Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel karıştıracağım. Siz sevgili Başakların ex partnerleri on beş otuz bir Temmuz arasında nasıl bir duygu durumda olacak? Size geri dönmeyi düşünüyor mu? Size karşı neler hissediyor? Bu ve bunun gibi soruların cevabını alabilmek niyetiyle sizler için mini bir açılım oluşturacağım. Siz sevgili Başaklar için ben kartlarımı karıştırmaya başladım ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun ki en doğru rehberliği alabilelim efendim. Bu arada bunun genel bir açılım olduğunu da hatırlatmak isterim. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değil. Bu sebeple bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını, hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarında mutlaka dinlesinler. Bu önemli bir ayrıntı. Özellikle yükselen burcunuzu biliyorsanız mutlaka dinleyin sevgili Başaklar. Evet, herkes hazırsa mini açılımı oluşturmaya başlıyorum. Bakalım ex partner ne durumdaymış? Bize nasıl bir rehberlik sunacak? İki kart birden geldi. İkisini de alacağım o sebeple. Bu arada sizler bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak arkadaşlar. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Ve ben bir bilgilendirme de yapmak istiyorum sizlere. Ee, ex-partner videosunda olduğumuz için özellikle bu bildirime, bil, e, bildirime evet buradan yapmak <laughs> istedim. E, aslında Instagram hesabımda çok m, reklamını yapıyorum fakat YouTube'da çok paylaşmıyordum. Birebir sevgi bağı çalışmaları yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ki e, ex partner videosunda olduğumuz için dediğim gibi özellikle söylemek istedim. E, büyü vesaire asla değildir. Tamamen telepatik mesaj yoluyla yaptığımız bir meditasyon çalışmasıdır ve genelde giden sevgiliye ayrılma, e, ayrılma sonrası uygulanan bir meditasyondur. E, ben de bu çalışmayı ex partnerime uygulamak isterim diyorsanız bana WhatsApp üzerinden yine ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Ve uyguladığımız danışanlarımızın yüzde seksen beşinden çok güzel dönüşler alıyoruz. Instagram'da da yine öne çıkanlar bölümünden o, o güzel dönüşleri okuyabilirsiniz. Şimdi gelelim ex partnerinize. Ex partner eyvah eyvah diyorum Başaklar, yani sıkıntıda. Bir kere bunu net olarak söyleyebilirim. Ex partneriniz e, ciddi manada sıkıntıda ama gelin görün ki burnu yere düşse eğilip almam diyor. Ben e, evet bu durum beni üzüyor, bu ayrılık beni üzüyor. E, ben de mutsuzum, ben de keyifsizim ama kendimden de ödün veremem diyor. Yani e, anladığım kadarıyla karşımızda biraz egolu bir e, karakter olabilir. Ex partneriniz biraz egolu e, bir kişiliğe sahip olabilir ve bu egosundan kaynaklı e, kaybetmiş ve kaybetmeye de devam edecek gibi görünüyor açıkçası. Şimdi e, Ama şu da var tabii ki, yani evet egosu, kibri var. E, fakat bu durumdan da çok mutsuz. Aynı zamanda size karşı bir mahcubiyeti de var. E, Şimdi asıl merak ettiğiniz şey tabii ki eminim ki adım atmayı düşünüyor mu, adım atmayı planlıyor mu? Kesinlikle adım atmak ister. Ama egosu buna engel gibi görünüyor. Bunu sizden bekliyor gibi görünüyor. Yani siz ona belki ufak bir kapı aralasanız o kapıyı ardına kadar açacak. Fakat tabii ki bunu yapın diye söylemiyorum. E, çünkü dediğim gibi bu bir genel açılım ve genel açılımlarda yüzde yüz e, size hitap edemeyebiliriz. Şimdi kişisel bir açılım olsa e, tak tak söyleriz tabii ki bir adım atarsan sana dönecek veya dönmeyecek veya bekle bu zaten sana gelecek diye. Ama bu noktada şimdi evet karşı taraf enerji olarak bunu bekliyor gibi görünüyor ama siz elbette ki bunu yapmayın. Yaptığınız <laughs> takdirde e, güzel karşılık alırsınız gibi duruyor. Ama ben sizin yerinizde olsam beklerim. Çünkü neden? Ee, zaten mutsuz. Zaten bu ayrılık ona yaramamış. Ee, bu durumdan ciddi e, sıkıntılı geçiriyor yani bu süreci bu durumdan sebep. Egosundan sebep sadece bir adım atmayı e, kendine yediremiyor. Belki de aranızda geçenler, bilemiyorum. Şimdi her ayrılıkta, her bitişte zaman zaman tabii ki tatsız şeyler de yaşanabiliyor. Belki ayrılık sebebiniz, belki duymaması gereken sözler duydu. Ee, belki hani bu egoyu yapmasının altında haklı sebepler de olabilir. E, haksız sebepler de olabilir tabii ki. Tamamen bu onun kişiliği de olabilir ama sonuç olarak e, ego yaptığı kesin. Size bir mahcubiyeti olduğu da kesin. Yani bir adım at, atacağı takdirde sizin onu reddedeceğinizi de düşünüyor olabilir ve bu durum onu ciddi manada zorlar. Yani bir adım atmak ve reddedilmek ex partneri ciddi anlamda zorlar. Ee, belki bunun hesaplarını yaptığı için kafada e, bu adımı atmıyor. Sizden bekliyor. Dediğim gibi genel enerji, siz bu adımı attığınız takdirde e, her şey yeniden düzelir, düzelir, her şey yeniden e, eskisi gibi olur diyor bize ama e, kişisel bir açılım olmadığı için elbette ki bunu e, denemeyin derim. Çünkü neyle karşılaşacağınız da belli olmaz. Yani e, sonuçta gelen enerji size hitap etmeye de bilir sevgili Başaklar. Yani anlatmak istediğimi şu anda anladığınızı düşünüyorum. E, o sebeple e, tabii ki yine siz bilirsiniz. Fakat hani öğrenmek istediğiniz şuysa, ben bu kişinin aklında mıyım hala? Bu ex partner beni özlüyor mu? Yokluğumu fark ediyor mu? Siz bunu öğrenmek istiyorsan, istiyorsanız net olarak yokluğunuz onu yoruyor. Yokluğunuz onu üzüyor.
Ama dediğim gibi kibrinden sebep size karşı şu anda geri duruyor. Ama bu yüzde yüz duracak anlamına da gelmiyor. Bu süreçte bir adım gelme olasılığı da var. Çünkü bunun gelgitlerini de yaşıyor. Bir aklı adım atmalıyım, bir aklı bir iletişim kurmalıyım derken diğer aklı sizden bekliyor. Sizin dediğim gibi atacağınız adım sonrası onun için iş çok güzel olur. E, fakat ben sizin yerinizde olsam gerçekten yapmam. Ve ayrıca e, bazı hedefleri var. İş anlamında, para anlamında, e, yükselmek anlamında, e, işiyle alakalı ya da e, mesleğiyle alakalı, belki sosyal çevresiyle ya da para geliriyle alakalı. Çünkü daha çok parasal gibi hissettiriyor bana. Bazı hedefler var, bazı hayaller var. Bir onları da böyle toparlamak istiyor. Belki daha e, güçlü, maddi anlamda daha güçlü bir şekilde belki de karşınıza çıkmak istiyor. Biraz onlara da böyle yoğunlaşmış ve kendine o anlamda da parasal konularla alakalı bir hedef belirlemiş gibi görünüyor. E, fakat yakınında e, eteğine dolanan çok fazla da insanı var. Yani eşi, dostu, belki ailesinden birileri ona e, gizli düşmanlık demeyeceğim buna, o kadar sert yorumlamayacağım ama e, bir şekilde farkında olup ya da olmayıp e, işine gücüne taş koyan kişiler de var etrafında. Aslında önce onlardan kurtulması ve sıyrılması gerekiyor gibi görünüyor. E, bu ara biraz ufak tefek sağlık problemleri yaşıyor olabilir ex-partner ama bu sizi asla ve asla korkutmasın. Hani böyle söylemem şu anda, aman hastama ciddi büyük bir rahatsızlıktan asla bahsetmiyorum. Ee, ufak tefek, yani onu böyle biraz da hani psikolojik olarak ve ruhsal olarak da zor bir süreçten geçtiği için e, hani zaman zaman bazen aslında sağlık olarak bir şeyimiz olmaz ama genel anlamda mutsuz olduğumuz için kendimizi hasta gibi hissederiz ya, bu sebepten kaynaklı da böyle hissedecek olabilir. Ee, ama toparlayacaktır. Yani bu arada evet, karşımızdaki kişi karakter anlamında da aslında güçlü bir karakter. Onu da söyleyeyim, yani sağlam bir karakter de var. Evet, egolu, kibirli falan ama e, aynı zamanda güçlü de bir karakter. Yani hani düştüğü yerden kalkmasını da bilen bir karakter. Ama gelin görün ki sizle olan durum onu ciddi manada yıpratmış ve yine bu süreçte on beş otuz bir Temmuz arasında da yıpratmaya devam edecek gibi e, görünüyor. Dilerim ki egosunu yener. Tabii ki siz de bunu istiyorsanız, yani siz de ondan bir adım bekliyorsanız, dilerim ki bu egosunu, kibrini yener ve size o istediğiniz adımı atar sevgili Başaklar. Evet, bu açılımla ilgili sizler için söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Ee, umarım ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Umarım ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir efendim. Bu e, elbette ki benim için çok önemli. Videomu beğendiyseniz sizlerden ricam böyle videoların devamı için realde de beğenerek lütfen beni destekleyin ki hem aramızdaki alma verme dengesini kurabilelim hem de böyle videoların devamını ben de daha bir istekle hazırlayabileyim sizler için. Ve tabii ki belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma ilk defa denk geldiniz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek olursanız yine beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem efendim, ki eminim ki etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok çok iyi baksın. Hoşçakalın.